Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Onlar gökleri ve yeri yaratan ve onları yaratmakla yorulmayan Allah'ın ölüleri diriltmeye de kadir olduğunu görmüyorlar mı? Evet, şüphesiz ki onun her şeye gücü yeter. Ahkaf Suresi otuz üçüncü ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şüphesiz ki insanlar için kurulan ilk mabet elbette Mekke'deki o çok mübarek ve bütün alemlere hidayet olan beyttir. Ali İmran Suresi doksan altıncı ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey iman edenler! Eğer küfrü imana tercih ediyorlarsa babalarınızı ve kardeşlerinizi bile veli edinmeyin. Sizden kim onları dost edinirse işte onlar zalimlerin kendileridir. Tevbe Suresi yirmi üçüncü ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Biz onu mübarek bir gecede indirdik. Çünkü biz uyarıcılarız. Duhan Suresi üçüncü ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun, sizin için Allah'ı ve ahiret gününü arzu edenler ve Allah'ı çok ananlar için Allah'ın peygamberinde pek güzel bir örnek vardır. Ahzab Suresi yirmi birinci ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. O halde fayda verirse sen Kur'an ile öğüt ver. Allah'tan korkan öğüt alacaktır. Pek bedbaht olan da ondan kaçınacaktır. Ki o en büyük ateşe atılacaktır. Sonra orada ne ölecek ne de dirilecektir. A'la Suresi dokuz ila on üçüncü ayetler. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İçinizden hayra çağıran, iyiliği emredip kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte kurtuluşa eren onlardır. Ali İmran Suresi yüz dördüncü ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. İman edip yararlı işler görenler ki biz herkese gücünün yettiğini teklif ederiz. İşte onlar cennetliklerdir. Onlar orada ebedi kalacaklardır. Araf Suresi kırk ikinci ayet.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dünya hayatı kafirlere süslü gösterilir de iman edenlerle alay ederler. Halbuki takva sahipleri kıyamet gününde onların üstündedir. Allah dilediğine hesapsız rızık verir. Bakara Suresi iki yüz on ikinci ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu Kur'an, insanların kalp gözleri için ve kesinlikle inanacak bir kavim için bir hidayet ve rahmettir. Casiye Suresi yirminci ayet.